Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncularından Doğa'dan yeni görüntüler getirdim. Sıla Türkoğlu'nun bu muhteşem görüntülerini izlediğinizde beğenmeyi unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Muhteşem kareler ve görüntülerim var. Size bu yazda muhteşem videolarımla karşınıza geleceğim. Şimdilik lütfen kanalımı izleyin, videolarımı beğenin, paylaşın. Bu tarz videolarımın da devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.